Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden yirmi iki Ağustos Pazartesi, haftanın ilk gününde hali hazırda kripto para yatırımı olan ve sektöre yeni adım atacak olan kullanıcıların merak ettiği bir konuyu inceleyeceğiz. Arbitraj. Arbitraj nedir, nasıl yapılır ve arbitraj türleri nelerdir gibi konulara değineceğiz. Fakat arbitrajın ne olduğundan bahsetmeden önce sizden ufak bir ricam olacak. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Arbitraj nedir? Arbitraj traderların farklı borsalarda oluşan fiyat farklarından yararlanmak için aynı varlığı iki ayrı piyasada alıp sattıkları bir finansal işlem stratejisidir. Bu yöntemle yatırımcılar aynı varlığın iki farklı piyasadaki farklı fiyatları üzerinden kazanç elde edebiliyorlar. Hisse senedi piyasalarında da bu durum traderların hisse senedi fiyatının sürekli bir değişim halinde olan döviz kuruna göre henüz ayarlanmadığı bir döviz cinsinden hisse senedi satın alarak yararlanmasıyla gerçekleştiriliyor. Peki arbitraj riskli bir işlem mi ve nasıl yapılır, örnekleriyle anlatalım. Arbitraj işlemleri son derece basittir ve bu nedenle düşük riskli olarak kabul edilir. Fakat günümüz piyasa koşullarında insan gücüyle arbitraj yapmak biraz zor olabilir. Ancak volatilitenin arttığı dönemlerde arbitraj yapmak daha kolay ve daha karlıdır. Kripto para birimlerinde arbitraj yapmanın daha popüler olmasının sebebi de kripto paraların diğer varlıklara göre daha volatil olmalarıdır. Bununla birlikte yedi yirmi dört hizmet veren birçok kripto para alım satım platformunun olması arbitraj yapan yatırımcılar için büyük kolaylık sağlamakta. Çünkü birden fazla borsa olduğu için bu borsalar arasındaki farklı fiyat tutarsızlıklarını bulmak daha olası. Videomuzun girişinde de bahsettiğim gibi arbitraj yapmak iki farklı borsada oluşan fiyat farkını değerlendirerek aynı varlığı iki farklı piyasada alıp satma işlemiyle gerçekleşir. Arbitraj nasıl yapılır sorusuna en net ve öz cevap kesinlikle budur. Peki kripto para arbitrajında ne gibi stratejiler ve arbitraj türleri var? Kripto para piyasalarında yatırımcılar farklı arbitraj stratejileri tercih edebilirler. Bu arbitraj türleri arasında en popüler olanlarsa borsalar arası arbitraj, üçlü arbitraj, merkeziyetsiz arbitraj ve istatistiki arbitraj olarak dörde ayrılıyor. Borsalar arası arbitraj demin de bahsettiğimiz gibi en temel teknik olarak kullanılıyor ve arbitrajın en basit biçimi. Örneğin bir Bitcoin satın almak istiyorsunuz ve bununla arbitraj işlemi gerçekleştirmek istiyorsunuz. Bu kripto para birimini bir borsadan alıp diğerinde satmaya borsalar arası arbitraj denir.
Üçlü arbitraja geçecek olursak, üçlü arbitraj aynı borsa üzerinden üç veya daha fazla dijital varlık alıp satarak varlıklar arasında fon taşıma işlemine denir. Örnek verecek olursak, üçlü arbitraj yapmak isteyen bir trader B T C karşılığında Cardano alıp Cardano'yu da Ethereum'la takas edebilir. Son olarak aldığı Ethereum'u tekrar Bitcoin'e çevirebilir. İşlem gerçekleştirilen bu üç paritenin herhangi birinin fiyatında farklılık oluştuysa yatırımcı alım satımını başlangıçta olduğundan daha fazla Bitcoin'le sonuçlandırabilir. Merkeziyetsiz arbitraj. Bu arbitraj türü genel olarak akıllı sözleşmeler sayesinde kripto paritelerinin fiyatını keşfeden otomatik piyasa yapıcılarda veya merkeziyetsiz kripto para alım satım platformlarında yaygındır. Kripto varlıklarının çiftlerinin fiyatları merkezi borsalardaki spot fiyatlardan önemli ölçüde farklı ilerliyorsa traderlar bir merkeziyetsiz borsayla merkezi borsa arasında alım satım işlemi yaparak merkeziyetsiz arbitraj işlemini gerçekleştirebilir. Son arbitraj türümüze geçtiğimizde istatistiki arbitraj. Bu yöntemde ise geniş ölçekli arbitraj işlemlerini yürütmek için ekonometri, istatiksel, istatiksel ve hesaplama teknikleri birleştirilir. Bu yöntemleri kullanan yatırımcılar yüksek frekanslı arbitraj işlemlerini yürütebilmek ve karı en yükseğe çekebilmek için genellikle matematiksel modellere ve alım-satım botlarına güvenirler. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte birçok yatırımcının merak ettiği arbitraj kavramının ne olduğuna, nasıl yapıldığına ve türlerine değindik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.